Makineyi çalıştırıyor, çalıştırıyoruz, susamı koyuyoruz içine. E, makine çalışıp biraz ısındıktan sonra e, makinenin içindeki çarklar vasıtasıyla susam eziliyor ve tahin olarak aşağıya sıcak sıcak akıyor. Müşteri geliyor, tahin istiyor. Ne kadar istiyorsunuz? Yarım kiloluk, bir kiloluk kovalarımız var. Bu kovalara müşterinin istediği kadar hemen çekiyoruz. Veya bir iki dakika içinde yarım kilo çekiyor, çekilir. üç dört dakika içinde de bir kiloyu çekip hazırlıyoruz. E, Ramazan'da tabii e, tahin talebi çok oluyor. Tahine talep çok oluyor. Eskilerden beri Ramazan'da tahin ve pekmez daha çok sattığımız ürünlerden.
İnsanlar sanırım sahurda tüketiyor abi.
Tabii genelde sahurda ve akşam iftardan sonra tatlı yoksa tatlı niyetine tahin pekmez karışımı ideal oluyor. Hem tahin hem tok tutar, hem tahin mideyi rahatlatır.
Hem tok tutar hem
E, tahin zaten mide için birebirdir. Mide dostu bir üründür. Aynı zamanda vücuttaki toksinleri atar. E, kalp için faydalıdır. Çok faydalı bir üründür tahin.
kilosu.
Tahinin kilosu şu anda yüz otuz liraya veriyoruz. Bunu çoğu zaman ben de görüyorum marketlerde. Tahin bekleyince yarıya kadar üst tarafta yağ toplanıyor. Bunu da bazı arkadaşlar herhalde çok para kazanmak için veya fiyat düşürmek için yağ ilavesi yapıyorlar. O da tahin durunca tahinin özelliği zaten bekleyince dibine çöker. Ama normal doğal tahin üzerinde yağı pek fazla toplanmaz. Tahin bu kadar veya az bir şey daha inmesi lazım. Böyle yarıya kadar indi mi onun içinde bir sahtekarlık var diye düşünebilir. Bunlara dikkat etsinler. Yağı ne kadar azsa o kadar. Dediğim gibi tahin dibine tortusu haliyle çöker. Ama fazla çökmemesi lazım. Yağı fazla çıkmaması lazım. Yerli susamdan tamamen doğal olarak tahin çekiyoruz. Susamı buraya koyuyoruz. Makine ısınınca içindeki çarkların vasıtasıyla susam ezilerek tahin olarak akıyor. Sıcak sıcak, taze taze, en doğal haliyle tahin çekiyoruz.
Susamı da bunun özel susamdır. Kabuğu alınmış özel susam.